26 Şubat Çarşamba 2025 tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan aktüel ürünler. Bu hafta BİM'de mobilyalar, kahve makinesi, ütü örgü makinesi ve diğer ürünler bulunmakta. DeLonghi Full otomatik kahve makinesi espresso, espresso lungo kahve yapabilen makine 11.950 lira. Kumtel çift kapılı Defrost 204 litre buzdolabı 10.990 lira. Profesyonel standlı buharlı kırışık giderici 4.990 lira. Kumtel buhar kazanlı ütü 2590 lira. Örgü makinesi 2790 lira. Kumtel vitro seramik ankastre ocak 5250 lira. Kumtel elektrikli güveç 1850 lira. Ayakkabılık 1575 lira. Kumtel deposuz su arıtma cihazı 5990 lira. 4 çekmeceli şifonyer 2490 lira, 2 çekmeceli komodin 1290 lira. 3 kapak 2 çekmeceli gardırop 4690 lira. TV ünitesi 2390 lira. Kitaplık 2790 lira.